Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt içi tarafla başlayalım. Dün bildiğimiz üzere TÜFE rakamları geldi. Enflasyon verileri Mart ayında beklentinin altında aylık üç nokta on altı olarak artış kaydetti. Yıllık gerçekleşmede altmış sekiz buçuk olarak gerçekleşti. Mayıs-Haziran aylarında zirveye ulaştıktan sonra üçüncü çeyrekte, iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde özellikle baz etkisiyle Ağustos ve Eylül aylarındaki yüksek iki bin yirmi üç yılı enflasyon görmüştük. dokuz dokuz on sekiz puanlık bir enflasyon var iki bin yirmi üç e, Ağustos ve Eylül aylarında. Baz etkisiyle geri çekildiğini göreceğiz üçüncü çeyrekten sonra. Ee, varlık sınıflarına bakacak olursak yurt dışı tarafta borsa tarafıyla başlayalım. Borsa tarafında özellikle yükselen mevduat faizlerinin borsayı e, baskı, borsada baskı yarattığını net şekilde söyleyebiliriz. E, bayram tatiline girerken özellikle kredi, kredili pozisyonların e, kapatılması etkisini işte yarın son takas günü olacak. E, yarın da görmeye devam edebiliriz. Bugün A B D borsasında yatay pozitif e, bir vadeli açılış var. Biz de muhtemelen bir pozitif ayrışabiliriz. Ee, uzun zamandır sekiz bin yedi yüz elli dokuz bin seviyesi arasında konsolide oluyor e, Borsa İstanbul endeksi. Destek olarak da sekiz bin sekiz yüz ve sekiz bin yedi yüz aralığı takip edilecek. Yine direnç olarak psikolojik direnç dokuz bin seviyesi oldukça önemli. Fakat asıl yükselişin başlaması için dokuz bin iki yüz ve dokuz bin üç yüz seviyesinin geçilmesi momentumu hızlandırabilir. beş yıllık C D S risk primimize baktığımız zaman yaklaşık beş haftadır, bir, bir buçuk aydır üç yüz puan üzerindeydi. Orada tekrar üç yüz puanın altına inmiş durumdayız. Kur tarafında otuz bir doksan beş seviyesindeyiz. Yatayda olsa e, hareket aşağı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Yurt içi tarafta bugün e, takip edeceğimiz önemli veri akışı para ve banka istatistikleri takip edilecek ve dış ticaret öncü verileri takip edilecek. E, global tarafa bakacak olursak da dün e, Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic'in e, iki bin yirmi dört yılında yalnızca bir kez faiz indirilmesi gerektiği açıklamalarını takip ettik. Fakat piyasaya yansıması oldukça sınırlıydı. Çünkü bir önceki ay Mart ayında Fed projeksiyonunda üç faiz indirimi beklediklerini Fed üyelerinin görmüştük. Piyasalara bakacak olursak da piyasalarda aslında üç faiz indirimi beklediğini hala söyleyebiliriz ve hatta ilk faiz indirimini Haziran ayından öte, Haziran ayında bekliyorlar. Bu ötelenmiş durumda değil. İlk faiz indiriminin Haziran ayında gerçekleştirme olasılığı vadeli piyasalara bakacak olursak da yüzde elli beş ile yüzde altmış arasında e, fiyatlanıyor.
Global tarafta bakacağımız altın fiyatlarına bakalım. Altın ve gümüş fiyatlarına çok sert hareketler görüyoruz yukarı yönlü. Özellikle Orta Doğu'da artan jeopolitik riskler desteklediği altın onsunun iki bin üç yüz dolara kadar yükseldiğini görmüştük. Burada iki bin dört yüz elli iki bin beş yüz bandı oldukça önemli. Biz bu yıl içerisinde buraların test edilmesini bekliyoruz. Gümüş tarafında çok sert bir hareket oldu. Son bir haftada yüzde dokuz, yüzde ona yakın bir değer kazanımı oldu gümüş tarafında. yirmi yedi doların üzerinde hareket ediyor. Orada da hedefimiz otuz dolar civarında. E, borsalara bakacak olursak, son olarak A B D borsalarına bakacak olursak, e, dün günü yatay tamamladılar. E, diğer borsalarda karışık görünüm hakim, karışık gör-, görünüm hakim. E, işte gösterge endeks Tokyo borsası bugün artı iken Avrupa dün eksiydi. Bugün A B D borsalarında biraz önce bahsettiğim gibi vadelilerde özellikle, e, pozitif, e, bir açılış bekleniyor. E, bugün global tarafta önemli veri akışı ise P M I rakamlarını takip edeceğiz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.